Minik böyle ampuller. Tabii özel kodla çalışıyor. İstediğimiz herhangi bir objenin 3 boyutlu görüntüsünü oluşturabiliyoruz. Bakın bakalım orada neler çıkıyor şimdi.
Şapka.
Böyle farklı objelerin görüntülerini burada görebiliyorsunuz.
Çekebiliyor muyuz?
Tabii tabii istediğinizi çekebilirsiniz.
Ben çekiyorum. Hatta çektiğim kadar daha iyi çek. Aa, kulaklık. Kulaklığı alıyoruz. Bunu mesela
Böyle mesela farklı objeleri görebilirsiniz.
Güzelmiş bu. Atatürk'ün
Bu ne?
Çok güzel.
Orayla alakalı değil ya. Burada Uğur Böceği'ni görmüyor musunuz? Tam hologram.
Ne?
Buradaki olay. Buraya bakacaksınız.
Bir dakika.
Bununla bir alakası yok. İki ayrı düzenek. Buraya bakabilirsiniz arkadaşlar. Burada da elektriği tamamlama düzeneğimiz var. Basit bir elektrik devresi var ama şurada bir kopukluk var gördüğünüz gibi.